O S M iki bin yirmi birde Alanyaspor kariyerimizde yepyeni bir bölümden, yepyeni bir haftadan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Erzurumspor'a karşı oynayacağız. Kendi sahamızda Erzurum'u ağırlayacağız. Erzurum şu an ligde çok iyi gidiyorlar. Bir önceki bölüm, yani videonun gelmediği gün kupa maçı oynadılar. Oradan bir yorgunlukları var fazlasıyla. O avantajı kullanmamız gerekiyor. Kendisi bundan önce Başakşehir ve Galatasaray'la maçları vardı. O maçlarda puan da puan kaybetti galiba. Ama yenilmedi ikisine de. Bu çok önemli. Erzurum zorlu bir rakip. Ama çok yorgunlar. Ben baktım maç öncesi. Avantajımızı kullanmamız lazım diyorum. Ve Muhammed'e de buradan başarılarını dileyelim maç başlamadan. Ve maçı başlattım o zaman. Daha fazla uzatmanın bir anlamı yok. Aman aman şu dört dakikada kalmış ya. Ah tamam. Devam. Yeni transferimiz var. Bomba. Neymar'dan daha iyi bir transfer. Roger Guedes boşta kaldı. Kaleciyle karşı karşıya. Roger Guedes'le gidiyoruz. Ay. Çok bağıramayacağım arkadaşlar. Saat biraz görüyorsunuz. Biraz değil, bayağı geç oldu yani. Apartman için biraz geç, on bir. E bir de hafta sonu yani. Yarın pazartesi işe gidenler var. O yüzden sakin bir şekilde oynayacağız. Ee, like atıp abone olursanız çok çok sevinirim. Güzel bir atışımız devam ediyor diyecektim ki ooo, Boumal kırmızı kart. Teşekkür ederim Boumal. Bize yardımcı oluyor şu an Boumal. Hem yorgunlar hem on kişiler. İkinci yarıda bu işi kopartırız ya. İkinci yarıda ben fark bekliyorum. Neymar'dan da gol bekliyorum artık. on kişi Erzurumspor kaldı. İkinci yarıda bence şovumuzu yapacağız diyelim. Hadi geçelim o zaman ikinci yarıya. Kişi kalmış Erzurumspor'a karşı ikinci yarı maçımızı, ikinci yarımızı başlattık. Haydi çocuklar. Çok iyi pas. Neymar kaleciyle karşı karşıya kafayla topu kaleye yolladı. Neymar kaçırdı Neymar. Ah Neymar ah. Güzel deneme, güzel. Denemeye devam edin çocuklar. Hızlı hücum Roger Guedes en golcü oyuncumuz. altı gol ile şu an gol krallığında. Roger Guedes kaçırdı. Kaçırdı Roger. İkinci yarı şut bombardımanını tutmamız lazım Erzurumspor'u. Zinchenko güzel yolladı. Diallo ile gidiyoruz. Hala forvet bulamadık arkadaşlar ya. Yok forvet yok piyasada. Hadi Diallo. Şükürler olsun. Diallo. Diallo. Hocam ben buradayım. Siz rahat olun diyor. Yeter ki bakın keyfinize diyor. Diallo bir sıfır. Zinchenko'dan asist. Walker bir sarı kart gördü karşı rakipte. Evet, İlkay Gündoğan da yeni oyuncumuz ve free kick doksan dokuz overall arkadaşlar. İnanılmaz bir transfer oldu. İlkay Gündoğan iki sıfır. Artık rahatladık.
Neymar muhteşem oynadılar Diallo'yla. Diallo gole gidiyor. Neymar'a ilk asistini yapabilecek mi? Diallo ikiye atabilecek mi? Diallo kaçırdı. Üçüncü gol. Az farkla dışarı Diallo. Güzel, iki sıfır olsun bizim olsun. Mis gibi skor. Gol demedik. Kendi sahamızda Erzurumspor'u e, rahat bir şekilde yendik diyebiliriz. Üst düzey performansımız yoktu ama rahat bir şekilde maçı kazandığımızı söyleyebiliriz. Tabii ki rakibimizin hem yorgun olması, kupa maçından çıktılar. Hiç dinlenmeden geliyorlar buraya kadar. Bir de üstüne on kişi kaldılar. İlkay Gündoğan da ilk maçında frikikten attı golünü. Mis gibi oldu. İstatistiklere hemen göz atalım. Arkasından diğer maçı kaçıncı hafta? yedinci haftanın diğer sonuçlarına bakıp ve puan tablosuna da bakıp bölümümüzü sonlandıralım. Evet, şimdi dakika yirmi dokuz Erzurumspor Baumol'un topa direkt kayması dolayından, dolayından dolayı çok sert kaymış. yirmi dokuzuncu dakika on kişi kaldılar. İkinci yarıda skor değiştirmemiz gerektiğini düşünüyorum. Dediğim gibi de oldu. Biraz geciktik. Biz sanki biraz geciktik ama pozisyonlarımızı bulduk. altmış yedide Diallo sahneye çıktı. yetmiş dörtte de İlkay Gündoğan lig maçında frikikten harika bir gol attı ve durum iki sıfır oldu. Ee, onun dışında diyecek bir şey yok. sekiz şutumuz var. Yine dediğim gibi çok üst düzey bir hücum attığı hücum performansı görmedik. Onu da dedim az önce, sekiz şutumuz varmış. on kişi kalan rakibe karşı daha fazla fırsatı bulabildik. Buradan Erzurumspor'un da on kişi kalmasına rağmen bize çok fırsat yaratamaması. Onların üç şutu var. dört üç A'ya karşı dört iki üç bir oynamışlar. on beş gol, on dört gol, rakibimizde on kişi kaldı. yüzde altmış iki, yüzde otuz sekiz top oynama üstünlüğümüz var. yüzde on onlar bizim yarı sahamıza gelmişler. Biz de yüzde yirmi beş onların yarı sahasında oynanmış top. Yani bizde kötü oynayan yokmuş. Gayet güzel. Güzel. O zaman ne yapalım? Şuraya gelelim ve haftanın yedinci haftanın sonuçlarına bir göz atalım. Ama ama olmaz. Önce reklamlar. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ben de reklamlarda söylesem aslında bu daha mantıklı değil mi? Evet. Like atıp kanalıma abone olabilirsiniz. Teşekkür ederim. Denizlispor Kayserispor bir sıfır yenmiş kendi sahasında. Beşiktaş Konyaspor'u üç sıfırla geçmiş. Kendi sahasında üç puan almış üç golle. Kasımpaşa Ankaragücü deplasmanından iki sıfırla güzel galibiyet. Oo, güzel bir maç daha görüyoruz. Galatasaray Başakşehir'i iki birle geçmiş deplasmanda, zorlu deplasmanda Başakşehir'de üst üste ikinci mağlubiyeti galiba. Trabzon iki Göztepe iki, bak bu güzel maçtı mesela, haftanın maçı bu, haftanın maçı buna diyebiliriz. Hatay kendi sahasında Yeni Malatya'ya kaybetmiş bir sıfır. Fenerbahçe dört bir Gençler Birliği'ni yenerek liderlikteki serisini sürdürmüş. Gaziantep iki sıfır Çaykur Rize'ye yenmiş. Ve Fatih Karagümrük Antalya iki iki berabere, bu da güzel maç olmuş. Çaykur Rize'nin menajeri istifa etmiş. Çaykur Rize'de efsane oyuncular var arkadaşlar. Birazdan göstereceğim. Ama ondan öncesinde şöyle haftanın maçlarından bir şuna bakacağız. Bir de Galatasaray'a bakalım. Arkasından e, sonuçlara bakalım lig tablosuna. Muhtera buraya alayım.
Evet, çok hızlı başlamış Trabzonspor. Dakika iki, Djaniny'nin attığı golle bir sıfır öne geçen Trabzonspor dakika kırkta Göztepe Sterling'le karşılık vermiş ve tam dört dakika sonra Jahovic bu sefer sahneye çıkmış ve bir anda iki bir öne geçen Göztepe Spor ilk yarıda bu skorla kapatmış. İkinci yarıda daha da mutlu olması lazım ama yetmiş yedide Abdülkadir Ömür sahneye çıkmış ve skoru belirleyen gol atmış. Durum iki iki. Başka gol olmamış. on dört şut on şut, maçın adamı da Abdülkadir Ömür olmuş. E, Trabzon'un az farklı üstünlüğünü görüyoruz. dört üç A, dört üç B'ye karşı oynamış Trabzon'la Göztepe. yüzde elli dokuz Trabzon, yüzde kırk bir Göztepe oynamış, topla sahip olmuş. yirmi altı Göztepe, e, yüzde yirmi altı Trabzon yarı sahasında oynanırken yüzde yirmi beşte Göztepe'nin yarı sahasında oynamış. E, aslında başa baş geçen bir mücadele diyebilir miyiz? Diyebiliriz. Güzel maçmış ya, bak iki iki güzel maç. Maçın hakkı ya hemen hemen iki iki diyebiliriz. iki iki. Bakalım Galatasaray Başakşehir iki güçlü takım. Kadrosu iki güzel takım. Kupa maçlarını göstereceğim sizlere. Heung-min Son'un on ikinci dakikada attığı golle Galatasaray bir sıfır öne geçmiş. Başakşehir İstanbul derbisinde. İki başka gol olmamış ama bayağı sarı kart var yani. İlk yarıda üç sarı kart, arkasından iki sarı kart daha. Lukaku seksen ikide penaltını atınca artık kalan dakikalarda Galatasaray iyice rahatlamış diye düşünürken bir dakika sonra penaltıdan Jack Grealish santradan tap aldıkları santradan başladıkları gibi golle buluştuktan sonra seksen üçte ilk durumu iki bire getirip kalan hemen hemen on dakika varmış yine bir umut ama daha fazlasına gol gelmemiş ve iki bir Galatasaray kazanmış. on üçte on iki şut. Başa baş geçen mücadele yirmi iki faul on iki faul. Başakşehir bayağı agresif oynamış. dört sarı kart var ama kırmızı kart yok. dört üç A'ya karşı dört üç B oynamış Galatasaray. yüzde elli iki kırk sekiz başa baş geçen mücadele. yüzde yirmi altı yirmi altı yarı saha alanına oynama top oranları da inanılmaz. Bunlar da başa baş bayağı başa baş geçen mücadele diyebilir miyiz? Diyebiliriz. Açıkçası penaltı Galatasaray'ı burada kurtarmış dersek yalan olmayız. Ama iki takım da e, oynamış yani. Kim aslında burada kazanan olursa hiç hakkı yenmez. Evet, Ziraat Türkiye Kupası'ndaki şöyle mücadeleyi size göstermek isterim. Ee, Yeni Malatyaspor Gençler Birliği altı sıfıra geçmiş ve az önce de gördünüz. E, kim yenmişti? Göstermezsem olmaz. Hatay yenmiş. Hatay zorlu rakip, pardon, şuraya bakacağız. Erzurum Fatih Erzurum Kayserispor deplasmanında iki sıfır yenmiş. Deplasman mı tam hatırlamıyorum. Hatay Fatih Karagümrük iki sıfıra geçmiş. E, Konyaspor Denizlispor penaltılara giden maçta Konyaspor galip gelmiş ve Ankaragücü Antalyaspor dört sıfırla rahat bir şekilde geçmiş. onuncu haftada Fenerbahçe'ye karşı oynayacağız. Çok zorlu maç bizi bekliyor. Belki de en zor maçımıza çıkacağız. Belki de en zor maçımıza çıkacağız. Denizlispor Gaziantep, Fatih Karagümrük Hatay, bak bu maç güzel olur. Antalyaspor Trabzonspor bu maç da güzel olur. Çaykur Rizespor deplasmana giden Başakşehir'i ağırlayacak. <laughs> Çok saçma bir şey oldu. Çaykur Rize'ye gidebilirsiniz. Boş takım.
Gençler Birliği Ankara Gücü'yle. Yeni Malatya Beşiktaş ağırlayacak kendi sahasında. Yeni Malatya güzel bir form yakaladı. Beşiktaş'ta zaten belli. Göztepe Kayserispor, Sivas Konyaspor ve Kasımpaşa Galatasaray bence çok çok iyi maçlar var. bir Galatasaray Kasımpaşa, iki Malatya Beşiktaş. Yani Hatay Fatih Karagümrük de fena olmayabilir. Biz üç tane garanti iyi maç var. E, kupada son on altı turlarındaki eşleşmelere baktığımızda Hatayspor'la eşleşmişiz. Ben de ilk defa bakıyorum bu arada arkadaşlar. Erzurumspor Galatasaray güzel bir eşleşme. Ligde Erzurumspor Galatasaray yenmişti biliyorsunuz deplasmanda. Beşiktaş Göztepe güzel bir eşleşme. Daha Trabzonspor Sivasspor, Kasımpaşa İstanbul Başakşehir, Ankaragücü Yeni Malatya, Konyaspor Gaziantepspor ve Fenerbahçe Çaykur Rize'ye karşı oynayacak. E, buradan bakınca Fenerbahçe en rahat kurayı çekmiş dersek bana kalırsa yalan olmaz, dürüst olmak gerekirse. Evet, bu şekilde yedinci haftayı sonlandırdık. Bakalım yedinci hafta itibariyle puan tablosu ne durumda? Ya bu arada sekiz, oha, sekizinci hafta pardon. sekizinci hafta biz bir hafta geriden gidiyoruz. Fenerbahçe yedi galibiyet, bir mağlubiyet ligde yirmi bir puanla birinci. Beşiktaş yirmi puanla ikinci sıradaki yerini korumuş. Kasımpaşa on dokuz puanla üçüncü sırada. on yedi puanla ve bir maç eksikle biz dördüncü sırada yer alıyoruz. Denizlispor on beş puanla beşinci sırada. Denizlispor çok iyi geliyor. Arkada Başakşehir'in düşüşü on dört puanla altıncı sıraya gerilemiş. Galatasaray'ın yükselişi devam ediyor. on üç puanla yedinci sırada. Gaziantep de aynı puanla on üç ile sekizinci sıraya yükselmiş. Erzurumspor burada düşüşte olduğunu görüyoruz. Zorlu maçlar, zorlu fikstürler. Ee, bir de ufak bir tüyo vereceğim arkadaşlar birazdan. Erzurumspor on bir puanla dokuzuncu. Göztepe on bir puanla onuncu. Sivasspor dokuz puanla on birinci. Fatih Karagümrük on iki dokuz puanla on ikinci sırada. Trabzonspor sekiz puanla on üçüncü. Ankaragücü sekiz puanla on dördüncü sıraya gerilerken Gençler Birliği sekiz puanla on beşinci sıraya geriledi. Hatay yedi puanla on altıncı sıradaki yerini korumuş. Yeni Malatyaspor aldığı galibiyet altı puanla bir nefes almış açıkçası, on yedinci sıraya yükselmiş. Çaykur Rizespor beş puanla on sekizinci sıraya gerilerken Antalyaspor üç puanla on dokuzuncu. Kayserispor iki puanla yirminci ve Konyaspor bir puan ile sonuncu sırada. Çaykur Rize'yi ben şöyle sizlere tanıtayım hazır aklımızdan çıkmadan. Yanlış hatırlamıyorsam Mbappe vardı. Aynen arkadaşlar, görüyorsunuz. Şurada bir yüz birlik Mbappe var. Yani sadece onlarla bile Van Dijk, Carlos, uf. Yani arkadaşlar mükemmel takım var. Ya hoca iş tutturamamış diyelim. Hangi hocayı tam hatırlamıyorum. Mükemmel bir takım sizleri bekliyor açıkçası. Ben kaçırmayın. Buradaki şu an ligde şu an kaçıncı? on sekiz kaç puanı var? beş. Yani beşinci sırayla arada on puan fark. Hiçbir şey. Daha ligin çok başındayız arkadaşlar. Ligin dörtte birlik kısmı değil, beşte birlik kısmı bitti yeni.
Daha çok isim var bizlerle önümüzde. İnanılmaz bir boş kadro var. Zaten kadrolarını göreceksiniz. Menajer listesine baktığımızda ise e, e, Fenerbahçe'den Mehmet Safa Reis birinci, Erzurumspor'dan Muhammed ikinci, Batuhan Ulubey Beşiktaş'tan üçüncü, Ali Karaca Kasımpaşa'dan dördüncü. Biz beşinci sıradayız. E, Gençler Birliği altıncı sırada menajer Black Shark Ankara Gücü'nden yedinci, Hasan Bayık Başakşehir'den sekizinci, Yasolas Gaziantep'le dokuzuncu, Galatasaray'da Şakir Moyun onuncu, Yeni Malatyaspor'da Abdullah Abdullah on birinci, Menajer Arda Göztepe'li on ikinci, Kartal Arif Hatay'la on üçüncü, Melih Baba Pro Trabzonspor'la on dördüncü, Melih Türk Sivas'la on beşinci, Denizlispor on altıncı, e, Arda'yla Erol Bulut Fatih Karagümrük on yedi, iyi oynayan Antalyaspor ile on sekiz, Ramazan Hoca Konya ile on dokuz ve Kayserispor yirminci Fatih Terim ile. E, ligimizin gol krallarına baktığımızda ise yedişer gol bulan üç oyuncu Fenerbahçe'den Fatih ve Hansen, Başakşehir'den de Sarabia'nın e, liderlik koltuğunu aldığını görüyoruz. Bizden de Guedes altı maç altı gol, bence gayet güzel. Asist krallığına baktığımızda ise Valverde dört asiste birinci, üç asiste sahip Kovacic, Sosa, Dest, Joao Felix, Cherki, Messi, Sarabia, Sierra'nın olduğunu görüyoruz. Bayağı bir oyuncu var. En çok katkı verenlere baktığımızda ise Sarabia'nın on katkıyla şu an lider olduğunu görüyoruz. Fatih, Hansen, Rodrigo sekizde de şu an ikinci sıradaki yerlerini koruyorlar. E, ligin kadrolarına bakalım. E, Fenerbahçe dört yüz otuz mu? Oo, ben de hiç fark etmemiştim. Bayağı uçmuş. dört yüz otuz milyon euro birinci. İkinci Beşiktaş. Arada neredeyse iki katı fark var yani. iki yüz elli milyon. Arada şu an yüz seksen milyonluk fark var. Oha. iki yüz elli Beşiktaş, Galatasaray iki yüz yirmi sekiz milyon euro ile üçüncü sırada. Biz iki yüz iki puanla dördüncü sıradayız. Başakşehir yüz seksen bir milyon beşinci. Kasımpaşa yüz yetmiş iki ile altıncı. Hatay yüz kırk sekiz puanla yedinci. Çaykur Rize'yi görüyorsunuz yüz otuz üç ve yedi nokta dört ortalama gücüyle gayet iyi bir sırada bence. Boş bir takım için ve ligin başında hem de Spor Toto Süper Lig seviyesinde Çaykur Rizespor'un şu an ne halde olduğunu görüyorsunuz. Kadro olarak çok iyi yerde. Yani diğer şeyleri de kadro değerlerini okumayayım. Fazla uzatmayayım. Sizlere ufak bir tüyo vermemi istemiştiniz. Mesela şu an örnek verebilirim. Erzurumspor on beş oyuncu görüyorsunuz değil mi? Az önce mesela oynadık. Yorgunluklar hakkında. Bak. Hamdallah yorgun. Bunlar yorgun. Ölmüş kırmızı. Bak bir de kırmızı dört maç. Uf. Bak bir kırmızı daha. Bayağı yorgunluklar var. Bu takımın toparlaması çok zor. Yani arada bir mola yapması lazım bir maçlık. Anca öyle toparlar arkadaşlar. E, vereceğim tavsiye ne dersiniz? Mesela şu bu forveti, forveti sıkıntısı yok ama e, oynattığı taktiğe bağlı. Ben dört üç üçe örnek olarak vereceğim. dört üç oynuyorsanız en az beş forvet, beş orta saha ve en az altı tane defans, üç stoper, üç bek olmak üzere ve iki tane de kaleciniz en az olması gerekiyor. Yoksa bu takım bir yerde batar. Gerçekten batar. E, görüyorsunuz mesela şu an orta sahalarda ve defansı çökmüş durumda. E, kaleci de yedek olarak altmışlık oyuncu oynatacak bir sonraki maç için seksen yedi oynatabilir. Orası ona kalmış. Hiçbir fark olmayacak arada çünkü ve sakatlanma riskleri çok yüksek arkadaşlar. Şu özellikle kırmızı ne demek istiyor biliyor musunuz? Ya ben koyu yeşil olunca oynatması, oynatasım gelmiyor yani. Demek istediğim o, bakın bizde de on yedi oyuncu var ama şu şekilde değerlendirebiliriz. Bizde yirmi sekiz otuz milyon euroluk bir bütçe var. Oyuncu alacağım on sekiz on dokuz yapmayız büyük ihtimalle, on sekize kalırız. Yani en kötü on sekiz on dokuz yirmi oyuncu olması. on sekizden aşağısı kurtarmaz. on sekiz bile bence zorlar. Zorlar biraz ama dediğim gibi en kötü yirmi oyuncu kalması gerekiyor arkadaşlar. Diyeceğim başka bir şey var mı? Yok. Ufak tiyomuzda verdiğimize göre bu haftayı sonlandıralım. Yarın Fenerbahçe'ye karşı çok önemli bir maçımız var. Bu maçı kazanırsak çok önemli olacak. Çünkü Fenerbahçe aradaki puan farkını bire düşüreceğiz. Ve maç eksiğimiz olacak. Liderliğe oturma şansımız olacak yani arkadaşlar. Çok önemli. Evet, güzel bir video sonlandırdık arkadaşlar. Buraya kadar izleyen herkese çok çok teşekkür ederim. Like atmışsınızdır herhalde. Buraya kadar izleyen birisi varsa bence abone olup da destek olmuştur. Olmadıysa olursanız sevinirim. Daha fazla uzatmıyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Haydi bakalım, on altı dakika güzel bir video dakikası olmuş. Şunu otuz dakika yapalım.